Merhaba Pinkerlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kısa bir süre önce ortaya çıkan bir olaydan bahsedeceğim. Başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Desteğiniz çok önemli. Hadi başlayalım. S M'nin bu yıl çıkan bir grubu var. Aespa. Size biraz gruptan bahsedeyim. Aespa kız grubu, S M Entertainment'ın grubu, iki bin yirmi Kasım ayında çıkış yaptı. Grup dört kişilik. Üyelerin isimleri: Karina, Giselle, Winter, Ning Ning. Grubu birazcık da olsa tanıdığınıza göre asıl konuya geçelim. Aespa'nın logosu, bizim ülkemizin ünlü şirketlerinden biri olan Erdem Invitations'ın logosuna aşırı benziyor. Çoğu kişi logonun çalındığını düşünüyor. İsterseniz benzerliğine bakalım. Gördüğünüz gibi aşırı bir benzerlik var. Hatta bence gerçekten bir kopya çekme durumu olabilir. Çünkü Erdem Invitations ünlü bir şirket. Çoğu ünlü de bu şirketten davetiye hazırlatıyor. Eğer tanınmış bir şirket olmasaydı o zaman kopya çekme olasılığını düşünmezdim. Sonuçta S M çeke çeke Türkiye'den bir şirketin logosundan mı kopya çekecek? Ama Erdem Invitations tanınmış bir şirket olduğundan belki de gerçekten kopya çekmiş olabilirler. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz.